Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine elimde güzel bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için yine güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Genel olarak ben tığladıktan sonra yaptığım tığlamamı ütülüyorum. Böylece üzerine oyamı yaparken örneğim daha güzel yerleşiyor diye düşünüyorum. Daha çok da aslında topluca tığlıyorum. Yani 10 tane yazma varsa eğer önümde yapılması gereken hepsini birden tığlıyorum. Bu nedenle oyaya başlamadığım için hemen ütülemek daha benim için pratik oluyor. Daha güzel sonuç veriyor. Her zaman dediğim gibi iki zincirle tığlıyorum. Püf noktalarımı merak edenler YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdıklarında benim daha önceden paylaştığım tığlama videomu bulup izleyebilirler. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka 3 numara yeşil iple tığladım. Yazmamın içindeki renklere göre de diğer iplerimi hazırladım. Altın Başak 87 numara mor, şuradaki mor tonu için düşündüm. Altın Başak 63 numara mor, yine o da şuradaki ton için. Hardal sarısı renkler var içinde. Şöyle göstereyim sarı kısmını. 413 numara hardal sarısı kullanacağım. Yine Altın Başak marka. Ve Altın Başak 911 numara krem rengi ipim var. Kullandığım tığım 22 numara. Dileyenler, alışkın olanlar 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilirler. Ben bu ara hep 22 numara kullanıyorum. Hemen örneğimizin yapımına başlayalım. Yeşil ipimle çimenimi yapmaya başlıyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Yazmanızı iki zincirle tığlarsanız anlattığım sayılara göre gittiğinizde benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Geldik şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine hemen biraz daha netleştireyim. Üzerine hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım bir sonraki tığ battının altından. 2, 2 çıkıyorum. Küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü. 3 tane sık iğne yaptık trabzanımızın üzerine. 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından bu şekilde tutturdum. Yeniden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem. Yanına üçüncü sık iğnem. Üstüne yine 1, 2 zincir çektim. Ve bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Ara çimende bu küçük çimeni yapacağım. Aralarda beşer tane bu çimenden yapıyorum. Şimdilik başlangıçta 2 tane yapmamız yeterli. Bir tane zincir çektim. Çiçek yuvama başlıyorum burada. Küçük bir örümcek yaptım. Bir kez tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1, 2 boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Bu sefer sık iğnenin içinden battım. 2, 2 çıktım. Bir defa doladım. Sonraki tığ battının altından. Yine 2, 2 çıktım. Yine Toplamda 5 tane yan yana trabzan yapmış olduk. Başta ve sonda 2 tanesi zincirimizin altında, bir tanesi sık iğnemizin içinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Şöyle trabzanımın tepesinden ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doladım tığımın ucuna ipimi. İkişer ikişer çıktım. Trabzanım oluştu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi şöyle düğümledim. Üstüne ikinci sık iğne, üstüne üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncıyı yuvadan yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir doladım. 3 zincirimin boyuna göre bir trabzan yaptım. 5 tane tekrar zincir çekiyorum. Trabzanımı düğümledim. Trabzanımın önünden girip kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yaptım. Altıncı yuvamızda 1, 2, 3 zincir çektim tekrar. 3 tane bu şekilde dal yapıyoruz. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Üstüne 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnem, altıncı sık iğnemi yine yuvadan yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım. 2 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Devamında 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Trabzanım oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem. 2 zincir daha çekiyorum üzerine. Hemen bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Şimdi ben 5 tane bu ara çimenden yapacağım. Çiçek yuvamın da yapımını gösterdim. Bu şekilde oluyor. Hızlı bir şekilde bir tane daha çiçek yuvası yapayım. Sonra iki çiçek yuvasının birbirine olan mesafesini de daha rahat görürsünüz. Sonra üst kısmını birlikte yapalım. Ben oyamın çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde bu sıklıkta yazmamın kenarını hazırlıyorum. Şimdi çiçeklerimizi süslerken önce krem rengi ip kullanacağız. Daha sonra renkli bölümünü yapacağız. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çiçeğimin iç kısmını hazırlamak için hemen şöyle ilmeğimi oluşturdum. Bir kez tığımın ucuna ipimi doladım. Geldim şu ortadaki dalıma.
Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir kez doladım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir doluyorum. Üçüncü trabzanım. Trabzan düzenimiz bu şekilde. 1, 2, 2 çıktım, 4. 1, 2, 2 çıktım, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane yaptık. Üstüne bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Şimdi isterseniz burada iplerini bu aşamada yakıp ondan sonra renkli kısma geçebilirsiniz. Ama ben sonra hepsini birden yakmayı tercih ediyorum. Şimdi üst kısmında şu pembe mor arası 87 numara altın başak ipimi kullanacağım. Bu ipimizle yine ilmeğimizi oluşturalım. İlmeğimizi oluşturduk, geldik. Şuradaki birinci yaprağımın ucunda 5 zincir çekerek bıraktığım boşluktan sık iğne ile ipimi tutturdum. Bir kez doladım. Altta yaptığımız krem rengi ipimle yaptığım birinci trabzanımın tepesinden ipimi tutturuyorum. Şöyle birincide iki kattan girmeye çalışıyorum. Bu şekilde. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım, ikinciye girdim. 1, 2, 2 çıktım. 5 tane zincirimi çektim. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Sonrakine. Yine 5 zincirimi çektim. Son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doluyorum. Bu şekilde 6 tane yapalım. Şu an benimki dördüncü oluyor.
Kirpiğimizi düğümledik. Yine bir kere doladım. 5 tane oldu. 6.yı yapıyorum. 7. de küçük bir fark olacak. 13 tane yapmıştık. 6 tanesi bu tarafta, 6 tanesi bu tarafta. Aynı görüntüde ortadaki 7. de küçük bir farklılık var. Yine 5 zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir defa doladım. Geldim 7.si bu sefer. 1, 2, 2 çıktım. Üstüne burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Geri döndüm. 9 zincirimi şöyle düğümledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yeniden aynı trabzanın önünden düğümledim. 2 tane 9 zincirli kirpik yapmış olduk. Birazcık ip saralım. Bir defa doladım sıradaki trabzanımın tepesinden. Bir defa doladım bir sonrakinden. 5 zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Yine son yaptığımız trabzandan düğümlüyoruz kirpiğimizi. Şu anda 3 tane oldu. Dördüncü, beşinci ve son trabzanımı da yine son kalan sayılı yaptığımız için tam denk düşüyor. Son trabzanımın üzerine tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İpimi kesmeden önce şuradaki son yaprağımızın ucundan da sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. İpimi burada kesiyorum. Şimdi çiçeğimin büyük bir bölümü tamamlandı. Şöyle oldu. Çiçeğimiz zaten kolay bir çiçek. Şu şekilde. Uçta bıraktığımız 9 zincirimizi süsleyeceğiz şimdi. 2 tane 9 zincir bırakmıştık. Bu süsleme için yine krem rengi ip kullanıyorum. Yeniden ilmek oluşturuyorum. Her seferinde neden yakmadığımı sanıyorum. Örnek ilerleyince fark etmişsinizdir. Geldik. Birinci 9 zincirimden sık iğne ile girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 5 zincir çektim. Aynı yuvadan düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Yan tarafa geçtim. Yine Üstüne bir zincirimi çekiyorum. İpimi kesiyorum burada. Çiçeğim bu şekilde oluştu. Şöyle biraz netleştireyim sizin için. Bu şekilde çiçeğimizi yaptık. Ben şimdi diğer çiçeğimi de süsleyeceğim. İplerimi yakıp ütüleyip size son halini göstereceğim. Ben örneğimin çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğimi bu sıklıkla yapıyorum. Dilerseniz daha sık ya da seyrek yapabilirsiniz. Verdiğim sayılara göre gittiğinizde benimkiyle aynı olacaktır. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.